yirmi iki yirmi beş Kasım arasında üç dört beşin Türkiye geneli deneme sınavı var. Telefon ya da tabletin mi var? İşte senin karşına tam böyle bir ekran gelecek. Burada denemeler diye bir sekme var ya. Heh, işte ona basman gerekiyor. Peki hocam ben bilgisayardan girmek istiyorum dersen, bilgisayarda da tam bu kısma böyle denemeler diye bir sekme açılacak. İşte orada da ona basman gerekecek. Sekmeye girdin. Karşına böyle bir sayfa geliyor. Şimdi bu sayfanın içerisinde girmek istediğin üç dört beş Türkiye geneli denemeyi seçiyorsun. İşte bastıktan sonra karşına tam bu şekilde bir ekran çıkıyor. Zamanı daha gelmemişse o başla butonu daha pasiftir. O yüzden korkmana gerek yok. Yani başlama zamanı geldiğinde buton aktifleşmiş olacak. Evet, bu ekranda da gördüğünüz gibi başlama günü ve saati geldiyse, yani yirmi beş Kasım saat onu gösteriyorsa ondan sonra artık denemene başlayabilirsin. Daha sonra karşına çıkan ekranda sorularını görüyorsun. Soruları işlemle birlikte çözdükten sonra optik formada işaretleyebilirsin. Tabii ki bu soru sadece örnek soru. Yani içinde bulunan sorulardan birisi de değil. Hocam sorular arasında geçiş yapmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? İşte soru haritasında ne yapabiliyorsun? İstediğin soruya hatta branşa da geçiş sağlayabiliyorsun. Hocam deneme esnasında anam elektrikler gitti, internetim koptu, ne yapacağım? Korkmana hiç gerek yok. Kaldığın yerden devam da edebiliyorsun. Denemedeki tüm soruları bitirdim hocam. Şimdi ne yapacağım? Denemeyi bitir bölgesinde denemeni artık sonuçlandırabileceksin. Denemeyi bitirdin. Sonuçları görebileceğin saat dilimine geldiysen denemenin sonuçlarını görebileceğin ve sorularını tekrardan izleyebileceğin bölge aktif olmuş olacak demektir. Denemeyi bitirdikten sonra eğer ki sonuçları görebileceğin ve soru çözümlerine ulaşabileceğin saat gelmişse o zaman sonuçları göster butonun aktif olacaktır. Toplam sonuçlarına ve branş bazlı doğrularına, yanlışlarına, boşlarının tamamına işte buradan da ulaşabileceksin. Çözümlere ulaştın, sonuçlarını gördün ama dedin ki ben bu soruyu tekrar görmek istiyorum. İşte buradan tekrar soruları da görüntüleyebileceksin. Eğer ki denemelerle ilgili detaylı analizleri görmek istersen bu sefer aktivitelerin bölgesinden bunlara da ulaşabileceksin. Evet, bu ekranda da şimdi branş bazlı sonuçlara ulaşabildin ve buradan da konu bazlı analizlerinin tamamını inceleyebileceksin. Bu bölgede de artık kayıp puanlarını, başarı yüzdelerini, kazanım bazlı eksiklerinin tamamını da burada inceleyebileceksin. Evet, hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Çözümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.